Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, bugün de sizlere yine güzel bir mekik oyası göstereceğim. Bu kendi tasarımım. Buna benzer birkaç çeşit, birkaç tür göstermiştim. Bugün de böyle yaptım. Çok harika bir model. Tek renkli de yapmıştım. Bunu da iki renkli yaptım. Çok hoş durdu. Bugün bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Dikilmiş hali o kadar gösterişli, güzel ki. E, İpliklerim şöyle krem renkli, altına sardım. E, çiçeklerini de pembe, bir de şu yaprak yeşilinden koydum. Siz istediğiniz renklerden koyabilirsiniz. Benim yalnız sürekli söylüyorum. Önceki ipliklerden kağıtları kimisinin kalmamış. Bu, bunlar Yavalı marka. Numaraları yok. Çok önceki ipliklerim. Bunun zaten yok. Sadece on numara yazıyor ama markası yok. E, kipriklerini, şu motiflerini önce yaptım, kestim. Bu şekil. Kestikten sonra birleştiriyorum. İsterseniz şöyle ince ipliklerden de motifler güzel oluyor. Değerlendirebilirsiniz. Bu ipliklerden varsa sizin arzunuza kalmış. Şimdi şu motiflerden önce bir iki tane yapıp size göstereyim. Sonra eklemesini beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mekiğimde biraz yeşil iplik var. Buraya bir düğüm ister siz atın ister atmayın. Benim elim alışkın, daha atmıyorum. Şöyle tutuyorum iki parmağımla. Yürütmeli mekik bu, işletmeli mekik diyoruz, kaydırmalı mekik diyoruz. Tek mekikle yapılan bir şey. Şöyle üç tane düğüm attıktan sonra kipriklerimizi koyuyoruz. Şu kadarcık. Kipriklerin boylarını ister uzun tutun, ister kısa tutun. Arzunuza bağlı. Tekrar kipriğimi koyuyorum, kapatıyorum. Aralarına mutlaka bir alt bir üst atıp bir düğüm yapıyorum.
Mesafem daralınca bu üstteki iplikle çalışıyoruz. Alttaki ipliğimizde mesafe daraldıkça geriye çevirip mekiğimi de geriye açıyorum. Biraz daha açalım, geniş olsun. Bu arada yeni yılımız herkese hayırlı uğurlu, kutlu olsun. Ee, üç aylara da girdik. Üç aylarımız da mübarek olsun. Altı tane kipriğim oluştu. Tekrar düğüm attım. Yedinci kipriği de koyuyorum. Tabii büyüklüğü sizin arzunuza kalmış. Ben yedi kiprikli yaptım. Üç tane de bu tarafına boş düğüm atıp çıkardım. Sol elimle parmağımla bastırıp mekiğimi çekip sıkılaştırıyorum. Motifimiz bu şekil canlar. Bittikten sonra bu kadar canlar. Kesip yakıyoruz. Tabii ben bundan böyle tek yaptım. Normalde tek tek kesmiyorum. Uzun uzadıya şöyle yapıp diziyorum. Bunları aralarında makasla kesip uçlarını yakıyorum. Yakılışını da göstermiştim. Toptan yakıyorum ben, tek tek yakmıyorum. Kenara alalım. Bir tane başlangıcını şu ilk baştan başlangıcını gösterip devam edelim yine bununla. Düğümümü attım. Parmağıma doladım beyaz ipliğimi. Çok hafif krem yani. Beyaz da denir. Beyazımı düğüme kadar getirip sıkılaştırdıktan sonra dört tane düğüm attım. Bir tane kiprik koyuyorum. Tekrar dört düğüm atıyorum. Mesafem daraldı. Açıyorum burayı. dört tane de düğüm bu tarafın oldu. Kipriğimizi koyuyoruz. Tepe kipriği, bu dikiş kipriği yani yazmaya dikilen kiprik. dört düğüm de bu tarafına attım. Tekrar ara bağlama kipriğini koyuyorum. dört düğüm de bu tarafına atıp Kapatıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi çiçeğimizin yerini koyacağız. Şimdi bununla devam edelim. Baştaki düğümü yap, şey, motifi yapmış gibi oldum. Şimdi araya şu köprülerden koyuyoruz. Şunları. Şimdi köprümüzü koyalım. Çiçekler kendime taraf. Parmağıma doluyorum. Köprünün boyunu gözünüzde canlandırın. Şöyle bir santim büyüklüğünde. Şu kadar. Dört tane düğüm atmış oldum. Şimdi bu ara bağlama dediğim, ister mekiğin ucuyla alın. Şuradan içinden geçiriyorum. Bunu da buradan geçirip yerleştirdim. Dört düğüm attım. Tepe kipriğini koydum. Tepe kipriği dediğim canlar, şu sıradaki kiprikler, yazmaya dikilecek yerler. Bunlar tepe kipriği diyoruz. Ara bağlamaları da zaten belli. Şunlar birbirlerine bağladığım ara bağlama kiprikleri. Tepe kipriğimizi biraz sıkılaştı, gevşetiyorum. Koyduktan sonra dört düğüm de bu tarafına atıp şimdi ara bağlama kipriğini koyuyorum. Dört tane daha attım. İşte ara köprülerimizi koymuş olduk. Şimdi çiçeğimizi koyuyoruz. Çeviriyorum. Çiçekler dışarıya. Parmağıma doluyorum. Burada çok birazcık bacak mesafesi koyuyorum. Şu kadar.
üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane beyazdan düğüm yaptım. Mesafeyi biraz açalım. Şimdi motifimizi koyacağız. Pembeyi koyduk, yeşili koyduk. Tekrar pembe koyuyorum. Pembemin çiçekleri sol tarafıma, kiprikleri sol tarafıma gelecek şekilde şu yaktığım taraf sağ elime taraf gelecek. Bu şekil tutuyorum. Aradan tığla giriyorum. Motifin arasından. Üstteki ipliği alıp buradan çıkıyorum. Bunun arasından da mekiğimi geçiriyorum. İyice yerleştirip oturtturuyorum. Tekrar yedi tane düğüm de bu tarafına atıyorum. altı ve yedi. yedi düğüm de bu tarafa attım. Bu şekil. Sol elimle tutup parmaklarımla sıkıştırdım. Motifimizi eklemiş olduk. Tekrar çeviriyorum çiçekler kendime taraf. Bu tarafında da küçük bir bacak koyuyorum şu kadar. Üzerine attım, kapadım. dört düğüm atıyorum. Mesafemi açtım. Şimdi tığla gösteriyorum. Şu ara kipriğinin içerisinden girdim. İlmeğimi alıp yerleştirdim. dört düğüm de buraya oldu. Tepe kipriğimi koyuyorum. dört düğüm de attım. Mesafem daraldıkça açıyorum. Mekiğimi de geriye açıyorum. Ara bağlama kipriğini koyuyorum. Şu boyda. dört düğüm de bu tarafına atıp Kapattıktan sonra hiç pozisyonu bozmadan tekrar ara köprü koyacağız. Yine aynı şekilde doluyorum parmağımı. Şu kadar, bir santim kadar koydum. Kapadım. dört düğüm attıktan sonra ara bağlamadan giriyorum. Yine aynı ilmeğimi çıkarıp çıkardım. Ara köprümüzü yaptıktan sonra tekrar çevirip yine çiçeğimizi koyuyoruz. Bir tane daha çiçeğimin koyuluşunu gösteriyorum. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Az birazcık bacak koydum. Kapadım. yedi tane düğüm atıyorum. yedi düğüm attıktan sonra biraz mesafemi açayım. Şimdi yeşil motifimizden koyalım. Yeşilimi bu şekil tutuyorum. Demin anlattığım gibi kiprikler sol elime taraf, yaktığım taraf bu tarafta, sağ elime taraf. İçerisinden giriyorum. Üstteki ipliği alıp çıkıyorum. Bu şekil. Yavaşça buraya yerleştirdim. Bağlamayı iyi gördünüz umarım. yedi tane düğüm de bu tarafına atıp yedi düğüm de bu tarafına attıktan sonra çıkarıyorum parmağımda. İşte canlar. Yine çevirip bu alttaki motiflerimizi yapıyoruz. Umarım anlatabildim.
İşte canlar, yapılışımız bu kadar. Çok basit, gördüğünüz gibi. Basit olduğu kadar da çok gösterişli. Müşterilerim buna bayılıyorlar. Çok seviyorlar. Çok da yaptım. Gerçekten gösterişli oluyor dikilmiş hali. O kadar şahane ki. Bir defa da ütü vurduğunuz zaman bir daha ütü istemiyor. Canlarım, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.